Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl otomatik lamba yapılır onu göstereceğim. Öncelikle malzemelerimiz kızıltaş, kızıltaş meşalesi, kızıltaş lambası, gün ışığı sensörü ve istediğiniz bir blok. <clears throat> Ben huş kerestesini seçtim. Evimle uyumlu olsun diye. Başlayalım. Başta yukarı çıkalım. İstediğiniz kadar blok kırabilirsiniz. <clears throat> Gün ışığı sensörün, kızıltaş lambasını koymak için. Bu evi ne kadar aydınlatacağınıza bağlı. Ben 12 tane yaptım. Fazla yapmak istemedim. Nasıl olsa gösteriyorum. İstiyorsanız tüm çatıyı bile yapabilirsiniz. Şöyle. Dediğim gibi 12 tane yaptım ben. Gün ışığı sensörünü alıyoruz. Kızıltaş lambalarını koyduğumuz yerin ikinci bloğuna koyuyoruz. Bakın ikinci blok. Birinci değil, ikinci bloğa. Elimize kızıltaş alıyoruz. Bir, iki tane koyuyoruz. Sonra istediğimiz bir bloğu alıp koyuyoruz. Ve kızıltaş meşalesini alıp bloğun bize doğru bakan tarafına, yani gün ışığı sensörünün tam arka tarafına koyuyoruz. Kızıltaşı koyuyoruz bir. Bakın buraya koyulmadığı için buraya 1, 2, 3. Bakın yanmaya başladı. <clears throat> Daha sağlam çalışmasını istiyorsanız tüm bloklara kızıltaşı koymanızı tavsiye ediyorum. Bu gün ışığı sensörünün amacı akşamları yanmasını sağlıyor, sabahları yanmıyor. Sabahları deneyip de yapamadım diye üzülmeyin çünkü sabahları olmuyor, akşamları deneyince olacaktır. Gördüğünüz gibi evin içinde böyle bir aydınlatmaya sahip ediyor. Çok güzel bir icat, buluş. Kolay da yani, o kadar zor değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.